Herkese merhaba. Şöyle bir durup düşündünüz mü hiç? Bebeğiniz o ilk kelimelerini söylemeden çok ama çok önce sizinle nasıl konuşuyor? İşte bu bölümde kelimelerden önceki o ilk ve en güçlü dile, yani aranızdaki o duygusal bağa ve onun o inanılmaz gücüne yakından bakıyoruz. Peki o minicik bebeğiniz size ne anlatmaya çalışıyor olabilir? Aslında biliyor musunuz, bütün mesele tam da bu soruda gizli. Cevap mı? Hem çok basit hem de inanılmaz güçlü. Her şeyi. Evet, yanlış duymadınız. Ve asıl önemli olan ne biliyor musunuz? Bu iletişim, siz belki farkında bile değilken, o doğduğu ilk saniyeden itibaren çoktan başlamış durumda. Peki tamam, madem öyle, gelin şimdi bu konunun biraz daha derinine inelim. Bebeğinizin o ilk sohbeti acaba tam olarak neye benziyor, nasıl bir şey? İşte uzmanlar tam da bu sürece bağlanma diyor. Ama bakın, buradaki kilit kelime iki yönlü. Yani bu sadece sizin bebeğinize bir şey vermeniz değil, bu bebeğinizle aranızda geçen, sürekli devam eden karşılıklı bir diyalog aslında. Bir sohbet gibi düşünün. Ve sakın ola, iletişim deyince aklınıza sadece ağlamak gelmesin. Hayır, bundan çok daha fazlası var. O minicik beden, bakışlarıyla, küçücük hareketleriyle, hatta o sessizliğiyle bile sizinle konuşuyor. Çünkü o sizin nefesinizi, kokunuzu, sesinizi, dokunuşunuzu tanıyor. Dünya onun için tam da bu demek ve size mesajlarını da işte bu yollarla gönderiyor. İyi de neden bu kadar önemli bu ilk bağ? Yani neden bu konunun üzerinde bu kadar duruyoruz? Çünkü bu öyle gelip geçici bir şey değil. Şimdi gelin bakalım bu erken dönemdeki bağ nasıl oluyor da bir ömür boyu sürecek sağlam bir temele dönüşüyor? Şunu bir netleştirelim mi? Bahsettiğimiz şey sadece ilk aylardaki o sevimli, cicili bicili bir dönem değil. Hayır, bu bağ çocuğunuzun gelecekteki bütün hayatını, bütün kişiliğini üzerine inşa edeceği o en temel, en sağlam yapı taşı. Tıpkı bir binanın temeli gibi. Peki bu temel neleri etkiliyor? Bakın, kurulan o güçlü bağ var ya, işte o çocuğunuzun ilerideki duygusal dengesini, insanlarla kuracağı ilişkilerini yani sosyal becerilerini ve hatta zihinsel gelişimini yani bilişsel büyümesini doğrudan şekillendiriyor. Ve bu sadece psikolojik bir durum da değil, işin biyolojik bir tarafı da var. Bu süreç resmen beynin mimarisini etkiliyor. Hani bir zincirin halkaları gibi düşünün, hepsi birbirine bağlı ve birbirini güçlendiriyor. Gelelim en heyecanlı ve en pratik kısma. Tamam, bu bağ çok önemli, anladık. Peki ama bu hayati bağı nasıl daha da güçlendirebiliriz? İşte şimdi size günlük hayatta hemen uygulayabileceğiniz çok somut, çok etkili yöntemlerden bahsedeceğim. Her şeyden ama her şeyden önce dokunmak geliyor. Ten tene temas. O kadar sihirli ki hem sizde hem de bebeğinizde hani şu meşhur sevgi hormonu da denilen oksitosinin salgılanmasını sağlıyor. Bebeğinizi şöyle göğsünüze yatırdığınızda, sizin sıcaklığınızı hissettiğinde işte bu onun için dünyadaki en ama en güçlü güven mesajı.
Ve tabii ki sesiniz, oh bebeğiniz için gerçekten de dünyanın en huzurlu melodisi. Düşünsenize, daha anne karnındayken sizin sesinizi tanımaya başlıyor. O yüzden ona sakin, yumuşacık bir tonda bir şeyler anlatmanız, şarkı söylemeniz, hatta sadece mırıldanmanız bile onu o kadar rahatlatıyor ve güvende hissettiriyor ki inanamazsınız.
Sıradaki göz teması. Ama bu öyle sıradan bir bakışma değil, sakın öyle düşünmeyin. Bundan çok daha fazlası. Bebeğiniz sizin gözlerinizin içine bakarak, yüzünüze bakarak duyguları okumayı öğreniyor. Mimikleri çözüyor. Yani aslında sosyal olmanın ilk derslerini sizden alıyor. Bu kadar basit bir eylem, ilerideki bütün sosyal becerilerinin alfabesi gibi bir şey.
Ve son olarak belki de en önemlilerinden biri karşılık vermek. Uzmanların buna çok güzel bir ismi var: servis ve karşılık etkileşimi. Bir pimpon maçı gibi düşünün. Bebeğiniz size bir servis atıyor, yani bir ses çıkarıyor, size bakıyor, bir hareket yapıyor. Sizin de o topu havada bırakmayıp ona bir karşılık vermeniz gerekiyor. Bir gülümsemeyle, bir iki tatlı sözle, bir dokunuşla. İşte bu karşılıklı oyun ona seni duyuyorum, anlıyorum ve senin için buradayım demenin en net yolu. Üstelik bu sırada beyninde yepyeni sinir yolları oluşuyor. Yani beyin gelişimini resmen ateşliyorsunuz.
Tabii tüm bu yakınlık, bu ilgi, bu kucaklama çabaları bazen etraftan gelen seslerle yanlış anlaşılabiliyor. Şimdi gelin pek çok yeni anne babanın duyduğu ve kafasını karıştıran o meşhur yanılgıya ve işin aslına, yani bilimsel gerçeklere bir bakalım.
İşte o cümle, aman çok kucağa alma, şımarır. Eminim duymayanınız yoktur, kucağa alıştırma sakın. Peki bu nesilden nesile aktarılan tavsiye gerçekten ne kadar doğru? İşte yanılgı ve gerçek yan yana. Çok kucağa almak şımartır düşüncesi aslında kocaman bir efsaneden ibaret. İşin gerçeği ne mi? Tam tersi. Sizin o yakınlığınız, o kucağınız, gelecekte onun tek başına ayakta durabilmesi, yani bağımsız olabilmesi için ihtiyaç duyduğu o temel güven duygusunu inşa ediyor.
Ve bu arada şunu da unutmayalım, bu bağ sadece bebeğe yaramıyor. Bu iki yönlü bir cadde. Kurduğunuz bu yakınlık sizin de stresinizi azaltıyor, size de iyi geliyor ve ebeveynlik denen o muhteşem ama bazen zorlu yolculuğu çok daha keyifli bir hale getiriyor.
Harika, buraya kadar her şeyi anladık. Peki şimdi ne yapacağız? Tüm bu konuştuklarımızı günlük hayatın o koşturmacasına nasıl sığdıracağız? Hadi gelin her şeyi bir toparlayalım ve hemen bugünden tezi yok, uygulamaya başlayabileceğiniz o basit adımlara bakalım. Bakın ne kadar basit aslında. Mesela bebeğinizle sık sık konuşun. Bulaşık mı yıkıyorsunuz? Anlatın ona. Dokunmaktan asla çekinmeyin. Bol bol sarılın, minik masajlar yapın. Gözlerinin içine bakın, tepkilerini izleyin. Komik yüzler yapın, minik oyunlar oynayın. Bir de mesela her uyandığında onu güzel bir günaydın ritüeliyle karşılayın. İşte bu küçücük anlar birikip o kocaman güveni inşa ediyor.
Ve unutmayın, bugün attığınız o küçücük sevgi adımları, gösterdiğiniz o ilgi var ya, işte onlar çocuğunuzun bütün bir ömür boyu içinde taşıyacağı o kocaman güven duygusunun tohumları aslında. Onun bu ilk dilini, bu sevgi dilini anlamak, ona verebileceğiniz en değerli, en kalıcı hediye. Başka hiçbir şeye benzemez.